En önemli farkımız şu. Kimse para kazanma stratejisini bu şekilde açık etmiyor ve paylaşmıyor. Kimse, örnek veriyorum, ayda elli bin T L kazanç elde ettiği bir e-ticaret sitesini senin önüne açmıyor ve bak aynısını sen de yapabilirsin demiyor. Şu an sadece şunu düşünün. Ev hanımı olmuş, emekli olmuş, öğrenci olmuş, kimseyi bu kategorilerle sınırlandırmak istemiyorum. Kim olduğunun önemi yok. Sadece şunu düşünün. Hangi bir insan beş aylık bir sürecinde yüz elli bin T L'nin üzerindeki şeye çıkıp aylıkta elli bin T L civarında kazanca ulaşabilecek bir iş kurabilir? Sadece bunun cevabını verin ya. Başka hiçbir şey yok. Ve bir kişi değil bu. Ay sonunda şeyler yayınladığında, top yirmiler yayınladığında görürsünüz. Kaç kişi bu şekilde bunu gerçekleştirmiş vaziyette ve ilerliyor. Tamamen kendi paylaşımını paylaştım biraz önce ilk arkadaşımız. Ben e-ticaretin e'sinden anlamıyordum diyor. Ve bu noktaya gelmiş vaziyette. Bunu sağlayan şey işte o kadar teknik eğitimlerden falan ziyade para kazanmanın yolunun gösterilmesinden geçiyor. Nokta atışı siz bu ilerlemeyi yapabiliyorsunuz.